Bugün seni tek işaret peşinde koşmaktan çıkarıp gerçek koruma düşüncesine ve mantığının kalbine götürüyorum. Değerli olanı tek yerde saklamak kolaydır ama en savunmasız olandır. Eski insanlar bunu erken fark etti. Değerleri böldüler, sıradanlaştırdılar, uzaklaştırdılar, karıştırdılar. Ortaya parça anahtar modeli dediğimiz bir düşünce çıktı. Her parça tek başına boştur. Birleştiğinde anlamla dolu. Yalancı parçalar, sahte parçalar senin sabrını sınar. Boşluk bile bilgi taşır. Ritim kimliğini ele verir. Bu videoda parça türlerini, sahte parçayı, ritim, boşluk, tekrar üçlüsünü, sahada dolaylı iz okumayı, yanlış yorum tuzaklarını ve modern paralelleri tüm ayrıntılarıyla açacağız arkadaşlar. Bu videoyu bitirdiğinde ben bunu böyle hiç duymadım diyeceksin. Hazırsan başlıyoruz. Bugün tek bir işarete değil, bir düzene bakacağız. Çünkü gerçek sır tek bir taşta değil, ritimde, boşlukta ve tekrarda saklıdır. Eski insanlar değerli malzemelerini tek bir noktada bırakmadı. Parçalara böldü. Sıradan nesnelerin içine gizledi. Araya yalancı, sahte parçalar ve izler serpiştirildi. Dışarıdan bakan için her şey normal görünsün diye yaptı bunları. Biz bu videoda parça anahtar modelini net bir çerçeveyle açacağız arkadaşlar inşallah. Önce ritmi nasıl tanıyacağını, sonra boşluğun neden en sessiz ama aslında en güçlü işaret olduğunu göstereceğim. Tekrarın çizdiği yolu, sıradanlaştırmanın gizli kılıfını, ara parça zincirinin izini ve zaman döngüsünün nasıl kafa karıştırdığını basit örneklerle anlatacağım. Bu video bittiğinde tek bir izin, tek bir işaretin büyüsü değil, düzenin gücü aklına gelecek. Hazırsan birlikte kilidi açalım. Şimdi şöyle bir gözünün önüne getir. Eski bir taş terasın kenarındayız. Yamaca bakınca üç küçük oyuk izine benzeyen hafif düzensizlikler görünüyor. Çoğu kişi ortada büyük bir saklama yeri bekler ve tabii ki yanılır. Asıl zeka, asıl bakış açısı değeri tek bir yere yığmak değil, parçalayarak sıradanlaştırmak. Dikkati eşiğin altına indirmektir. Bugün sana parça anahtar modeli dediğim eski toplulukların, ailelerin, yolculuk yapanların, bazen de geçici saklayıcıların kullandığı değeri bölüp riski paylaştırma mantığını bütün ince ayrıntılarıyla anlatacağım arkadaşlar. Haydi bakalım, bütün dikkatini topla ve bana odaklan. Parça anahtar modeli nedir? Önce ondan bahsedelim. Parça anahtar modeli korunmak istenen bilgi, yön, işaret ya da maddi değerin tek yerde toplanmak yerine kasıtlı olarak parçalara ayrılmasıdır. Her parça tek başına önemsiz ve anlamsız görünür normalde. Ama sadece doğru bir birleştirme mantığıyla bütün ortaya çıkar. Yani tek bir anahtar yok. Anahtar parçalara dağıtılmış durumda. Her parça tek başına boş. Birleşince anlam kazanır. Kısaca şöyle düşün. Tek parça her zaman yüksek risktir. Çok parça ve düzen ise yakalanma ihtimalini düşürür. Eğer gömülerden birisi bulunsa bile zararı en aza indirmiş olurlar. Mantık oydu. Neden ortaya çıktı? Eski dönem insanı şunu fark etti. Tek yerde duran değer hırsızlığa, yağmaya, yangına ve su baskınına, ihbara ve zorla sorgulamaya açıktır. Bu yüzden dört temel korku şekillendi. Tek bir kayıp, bütünü kaybolmasın. Tek kişiye baskı yapılsa bile tamamı ele geçirilmesin. Doğal afet ve böyle bir kısmı yok etse bile kalanla yeniden toparlanabilsin. Dış gözlemciler yani yabancılar tam anlamı çözemesin. Çözüm de şu oldu. Böl, sıradanlaştır, uzaklaştır, eşitle, karıştır. Temel ilkeler: bölme olayı, değerli olan malzeme bütünden parçalara ayrılır. Sıradanlaştırma, her parça çevreyle sanki bir bütün gibi görünür. Uzaklaştırma, parçalar gereksizce yakın konumlanmaz. Zinciri takip zorlaşır. Eşitleme, parçalar normalde önemce, değerce benzer görünür. Yani bir diğerinden daha önemliymiş gibi veya işte farklıymış gibi bırakılmaz. Karıştırma. Araya boş parçalar yani yalancı, sahte ve oyalayıcı parçalar eklenir. Birleştirme kodu. Parçaların hangi sırayla ve hangi iz üzerinde birleşeceğini sadece iç halka bilir. Yani o gömüyü gömenler. Dışarıda tek bir ana plan bırakılmaz. Buradaki örnekler genellenmiş örneklerdir arkadaşlar ve izinsiz alan müdahalesi tavsiye etmiyorum. Bilginiz olsun. Yol üstü paylaştırma. Uzun bir rota boyunca yükte hafif ama değerce anlamlı parçalar farklı konak noktalarına dağıtılırlar. Tek noktaya baskın riski düşer. Çoklu gözetmen. Küçük bir yerleşim sandığının açılması için üç ayrı kişide üç farklı nesne bulunur. Üçlü bir araya gelmeden kapak sistemi çözülmez. Açılmaz. Yön parçalama. Eski bir işaret taşı üç farklı kaya yüzeyine dağınık küçük oymalarla ipucu bırakılır. O zaman tek yüzeyden tek taraflı okuma anlamsız kalır. Aralıklı güncelleme. Bazı topluluklar değerli parçalarını mevsimsel dönüşte yer değiştirirler. Mesela bazı gruplar sakladıkları parçaları hep aynı yerde bırakmaz. Mevsimler değiştikçe, örneğin işte bahardan yaza geçerken gömülerin yerini biraz kaydırırlar ya da başka bir yakın konuma alırlar. Böylece hep şurada durur diye oluşan o ezber bozulmuş olur. Başkalarının o aklında olanlar hafızası ve işte takibi yanıltılmış olur. Parça anahtar ile basit gizleme arasındaki fark. Arkadaşlar, basit gizleme tek şeyin tek yerde ve tek katmanda saklanmasıdır. Parça anahtar modelinde ise çok şey çok yerde ve anlamlı bir bağın içinde durur. Yani basit gizleme yakalandığında her şey biter. Parça modelinde ele geçen yalnızca küçük bir bölümdür. Parçalama türleri.
Mekansal parçalama. Farklı mikro küçük konumlara dağıtma. Nesne içi parçalama, bir nesnenin farklı bölümlerine gizleme. Kapak, alt hazine, işte iç dolgu gibi. Zamanlama parçalama. Parçaları aynı anda değil, aralıklarla taşıma veya işte güncelleme diyelim buna da. Taşıyıcı çeşitlendirme. Parçaları farklı maddelerin içine bölme, ahşap oyukları, çömlek dip dolgusu, bez kıvrımı, taş altı boşluk gibi diyelim buna. Bilgi kod parçalama. Yön işaretlerini görsel, sözlü sözleşme ve ritüel sıralama gibi bileşenlere ayırma. Yalancı parça, yabancı kişiyi, dışarıdaki dışarıdan gelen bir kişiyi bilerek yanlış ve işte oyalamak için bilinçli eklenen boş değerdir. Dışarıdan bakan için yalancı parçalar gerçek parçalarla aynı görünecek şekilde hazırlanırlar. Biri onu bulduğunda içine atsa bile işe yarar bir bilgi veya işte bir değer çıkmaz, bulamaz. O yüzden onu arayan kişi, yani yabancı o onu arayan, bulan kişi galiba ben yanlış yerdeyim diye o şekilde bir şüpheye düşer ve vazgeçebilir. İç grup için, yani o defineyi saklayan kişiler için bilinçli bir seçimdir bu. Kısaca eşit görünüm hiçbir zaman eşit ağırlık demek değildir. Sessiz geri çağırma işareti. İç grup, yani gömüyü gömenler, yani planı yapan ve şifreleri bilen güvenilir ekip. Parçaların yerini zamanla yenilemek için çok hafif bir toplu çağrı işareti bırakabilir. Örneğin üç taşın belirli e, sıralanışı. Dışarıdan süs gibi görünür size ama içeride takvimdir o. Veya aynı tip üçlü dizinin farklı katmanlarda tekrar belirmesi. Döngünün başlangıcını ima eder. Rutin örtüsü parça saklama. Günlük işin içine dağıtılır. Hayvan yemliği doldurma gibi, su taşıma gibi, odun yığma gibi. Gömüyü arayan yabancı sırf tekrar edilen bir rutin görür. Yani gerçek ayrım şuradadır. Rutin normalde gerekenden bir adım fazla tekrar içerir. Mesela gereksiz bir fazladan odun taşıma gibi mesela. Aşırı tekrar örtü aracıdır. Davranış senaryosu örneğinden bahsedelim. Şimdi küçük bir aile değerli küçük metal parçaları, değerli parçaları korumak istiyor ve tek bir sandık kullanmıyor. Ne yapıyorlar? Üç küçük kil kap seçiyorlar ve her biri sıradan bir mutfak kabına benziyor. Her kabın dibine ince bir toprak tabakası serip üstüne küçük parçayı koyuyorlar arkadaşlar. Sonra tekrar toprakla kapatıyorlar. Kapların dışı diğerleriyle aynı. Kurum ve iz ile kaplı gibi gözüküyor. Haftada bir ikinci kabın yeri mutfakta hafifçe kaydırılıyor. Bu dinamik hafıza temizlemesi. Yedinci haftada bir kabın içindekiler başka bir kabın altına ekleniyor. Bir kap boş kalıp yalancı parça rolüne geçiyor. Dışarıdan bakanlar icabında normal kaplardır deyip geçerler yani. İşte parça anahtar modeli tam da bu sıradan görünümün altındaki düzendir aslında. Şimdi hem soru hem cevap yapalım, böyle bir canlandırma yapalım.
Tek parça yerine neden uğraşsınlar? Şimdi tek parça yerine arkadaşlar neden uğraşsınlar? Cevabı şu. Çünkü tek darbeyle her şeyi kaybetmek istemezler. Enerji harcarlar ama güvenlik kazanırlar arkadaşlar. Başka bir soru soralım. Yalancı parçayı, sahte parçayı nasıl anlarım? Cevap olarak arkadaşlar genel düzenle uyumlu görünür ama açıldığında mantıklı iz bırakmaz. Aynı zamanda ben kesin gerçek değilim diye de bağırmaz. Yani öyle ben kendini de belli etmez. Diğer bir soru, parça sayısı nasıl belirlenir? Arkadaşlar şöyle cevaplayabiliriz. Defineyi asıl gömen kişilerdeki güvenilir kişi sayısı, risk seviyesi ve değer türüne göre belirlenir. Ne yönetilemeyecek kadar çok ne de tek vuruşta yok olacak kadar az olmalıdır. Şimdi size soru sormak istiyorum arkadaşlar. Hatta sana soru sormak istiyorum. Sence en zor fark edilen parça türü hangisi? Mekansal mı, nesne içi mi? Sahte parça sence nasıl bir iç imza ile ayrılır? Yani iç imza dediğim defineyi gömen kişilerin bıraktığı kendilerine ait bir imza ile ayrılır demek istiyorum. Bugün bu dijital hayatta bunun karşılığı olan bir davranış biliyor musunuz? Onun gibi yani. Evet arkadaşlar, anahtar modeline, parça anahtar modeline kısacık böyle bir özet geçmemiz gerekirse, değeri bölen, parçayı sıradanlaştıran, aralara yalancı sahte parça koyan, boşluğu bilgiye çeviren, zamanı kullanarak hafızayı temizleyen bir düzen. Onu okumanın yolu sıradanlığın içine saklanmış ritmi, boşluğu ve tekrarı fark etmektir arkadaşlar. Yani parça anahtar modeli tek parçada toplanmış değeri ya da bilgiyi kasıtlı olarak küçük anlam kırıntılarına ayırıp her birini sıradan örtüler altına gizleyen, riski dağıtan ve ancak doğru birleştirme kuralıyla bütüne dönen bir koruma sistemidir diyelim. Arkadaşlar unutmayalım ki sadece bir işaret arayan yanılır. Ama düzen arayan gözüne ilişen ritmi, boşluğu ve tekrarın inceliğini yakalar. Parça anahtar modeli zihni yorar ama karşılığında güvenli bir okuma sunar. Rastlantıyı ayırır, bilinçli emeği ortaya çıkarır. Ve arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Yorumlara bir zahmet parça anahtar olduğunu düşündüğüm düzen diye yazarak başlayarak gözlemlediğin ritim neydi? Boşluk nerede duruyordu? Yalancı sahte olabileceğini düşündüğüm parça var mıydı? Birlikte tartışalım arkadaşlar. Yazın. Bu bakış açısını yayarsak tek bir işaret buldum, kazayım yanılgısı yerine davranışı analiz edeyim yaklaşımı güçlenecek ve daha doğru işlem yapmış olacağız. Bazen her şey eşit görünür ama gerçek yüzeyin altındadır. Parçalar konuşmaz, izler bağırmaz. Onları konuşturan, izleri birleştiren tek şey seçilmiş zihinlerin elindeki kurallardır, prensipleridir. Arkadaşlar bakın unutmayın. Eşit görünen her parça eşit ağırlık taşıyacağı anlamı taşımaz. Bazısı sadece kuru gürültüdür. Bazısı sessizce kaderi taşır. Dışarıdan bakan Yabancı kişiler anca tesadüf derler. Ama içeridekiler, yani o gömünün işaretin sahipleri, anca onlar gerçeği bilirler. Şimdi kendine bir sor. Hangi parça, hangi işaret seni çağırıyor? Hangi çizgi, hangi koku, hangi küçük çentik sana ben buradayım diyor? Cevap çoğu zaman en yüksek sesle değil, en sakin köşede durandır. Mantığa yaslan, kalbini de yanına al. Çünkü bu yolculuk sadece haritalarla değil, sezgi ve disiplinle yürünür. Bir sonraki adımda kuru zeminin neden bir ipucu olduğunu, sert katmanların niçin kalkan sayıldığını, iç imzanın nasıl saklandığını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Hatalarla değil, işaretlerle ilerleyeceğiz. Tesadüfleri eleyip birleştirme kuralına odaklanacağız. Hazırsan şimdi İz Sürücüler Kulübü'ne katıl, abone ol, bildirimleri aç ve yorumlar kısmında kendi sahte işaret hikayeni paylaş. Belki de senin bıraktığın bir cümle bir başkasının asıl parçayı bulmasına yol açacak. Unutma ki şans değil, yöntem kazanır. Biz yöntemle geliyoruz. Takipte kal. Hoşça kalın.